Uzun boylular için 1.65'ten yukarı olan insanlar için de biz bunu 50-52 santimden sonra kol evine uyguluyoruz ki yani uzun olsun diye. Daha sonra zaten büyük şeyle kol evinden yukarısı 21-22 santim kadar oluyor. Toplamda normal bir yeleğin uzunluğu 71-72 santim denk geliyor. Daha uzun yeleklerimiz 75 santime kadar denk geliyor. O da gayet rahat bir uzunluk oluyor. Uygun bir uzunluk oluyor. Standart olarak bu şekilde yapabilirsiniz. Bunu da bu modeli anlatmadan önce söyleyeyim. Yani bu uzunluk tamamen size kalmış. Daha uzun daha kısa yapmak. Ama elinizde eğer bir ölçü yoksa dediğim gibi biz 45-46 santimle 52 santim arası kol evini uyguluyoruz. İstediğiniz uzunluğa göre. Evet, başladık inci çiçeği modelini dediğim gibi yanlara ajur geldi, iki yana.